Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Ee, yeni kanalımın aç açılışı için ee, destek bekliyorum. İşte beğenilerine göre video koyacağım. Şu anda bilgisayarım biraz kötü, değiştireceğim sonra işte. Ee, kanalım işte gördüğünüz gibi hmm, abone oldum, videolar işte konuya video koymadım daha. İşte eğer beğenilerinize, beğenilerinize göre istiyorum, işte ona göre bir şey yapacağız. Etkinlik falan işte ona göre koyacağız. Yani sizin şeylerinize göre değişmiş. Sizin beğenilerinize göre, yani yorumlarınıza göre değişmiş. Ona göre işte yok etkinlik, yok oyunda, oyun yemedi falan filan. O tip şeyler yapabilirim. Ee, bu arada eğer beğenirseniz işte serilere falan başlayacağım. Yeni seriler Minecraft'ı işte ben genellikle Minecraft genel şey olacağım. Minecraft genel kanal olacağım. Genellikle Minecraft video çekeceğim. Ee, işte genellikle elli dakika, yirmi dakika Hunger Games, işte O T H, işte One on the Chamber falan, onları hep genellikle çekeceğim. Skyblock. O tarz şeyler hep çekeceğim. Ee, beğeninize göre gelecek işte. Hadi ben kapayım. Hadi kapatamadım. Kapatamadım. Ha, kapatamadım.